Selamünaleyküm. Mescid-i Nebi'den yaklaşık 6 kilometre güneyde bulunan Medine'nin en nadide incisi Mescid-i Kuba'da Kur'an'ı öğrenmek için melekleşmiş, kendilerini Kur'an'ı anlamak, öğrenmek, öğretmek, idrak etmek, hayatı taşıyıp tüm insanlara rahmet olabilmek arzusuyla donatma gayretinde olan genç dimaların Kur'an taliminde Mescid-i Kuba'da eşlik ediyorum. Sesleri size geliyor. Cennet bülbülleri gibiler. Cennet bülbülleri gibi şakıyorlar. Keyif ve lezzet içerisinde. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne okunmak için yalnız, ne nutuk atılmak için yalnız, ne sadece saygı duyup sağa sola asmak için. Kur'an algılanıp, anlanıp yaşanmak için indirilmiştir. Burada bunun temellerinin atılmış olmasını görmek insanı çok mutlu ediyor. Çünkü Efendimiz'e inmiş olan vahyin, mübarek Kur'an'ın algılanmasına, yaşanmasına ihtiyaç var. Tüm insanlık için, tüm hayvanlar ve canlılar için, tüm nebatat hatta bitkiler için bile ihtiyaç var. Her zaman bitki eken, sulayan, hayvanlara bile şefkat ve merhamet yaklaşan peygamberi algılamaya, insanların hayatta olanlara ve vefat etmiş olanlara bile vefakar olan peygamberi anlamaya çok ihtiyacımız var. Selam olsun mübarek Kur'an'ı hem anlamaya, hem öğrenmeye, hem öğretmeye, hem yaşamaya, hem yaşatmaya gayret edenlere. Hayrukum men teallemel Kur'an ve alleme hadisinde buyurulduğu gibi en hayırlarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir buyurdu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. En hayırlılara selam olsun. Kur'an ne eliften ibarettir ne ye ile biter. Kur'an besmele ile başlar, Nas'a kadar devam eder. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ömrüyle devam eder.